Merhaba arkadaşlar, ben Memişan arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta YOPMAİL hesapları vereceğim arkadaşlar. Brawl Stars'ta YOPMAİL arkadaşlar, şimdiki vereceğim Yopmail'de bakın hangi karakter var. Girelim görün arkadaşlar ve gördüğünüz üzere Squeak var arkadaşlar. Max ve Squeak arkadaşlar. Yeni Rosa'nın şeyini de çıkarmış. Cidden güzel bir hesap arkadaşlar, YOPMAİL hesapları. Ve bakalım arkadaşlar, 7 seviye bir şeyli var. 6 seviye bir Nita Colt. Haydut Colt. Öyle kostümleri var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Bir sürü YOPMAİL hesaplarımız var. Efsanevisi olan bile. Bugün arkadaşlar çok harika bir video. Bu videoya bayağı bir like bekliyorum sizden. Ve arkadaşlar bu hesabın size Yopmail'ini veriyorum arkadaşlar. Bu hesabın Yopmail'i jlj@yopmail.com arkadaşlar. Ve geçelim bir diğer hesabımıza arkadaşlar. Bu hesabımızda da evet, yanılmıyorsam Amber var diyecektim. Evet. 9 seviye bir Amber var. Lou var. Max var. Bir dakika. Lou, Max, Edgar, B, C, Süper Enderleri full mü? Evet, full. Enderleri full. Tick, bu, Dynamike. Herhangi bir kostüm yok etkileyici. Haydut Colt. Bu arkadaşlar bu hesabında YOPMAİL'i neymiş? Ahali@yopmail.com. Ve geçelim bir diğer hesabımıza arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesaba elimde, hayır elimde dedim. Bu hesapta böyle arkadaşlar Jim var, Frank var, Carl, Penny, Daryl, Rosa. Evet. Pandita Shelly var. Haydut Colt kesin. Evet, Haydut Colt. Arkadaşlar hep YOPMAİL hesaplarında her zaman Haydut Colt oluyor. Bu hesabımda YOPMAİL veriyorum. Yani sevmediyseniz girmeyin. valu@yopmail.com. Ve geçelim bir diğer hesabımıza arkadaşlar. Diğer YOPMAİL hesabımıza. Bu YOPMAİL hesabımda da arkadaşlar güzel karakterler var. Gale var. Surge var. Colette var. Gale ve Sprout ve Max var. Destansılar Nani, B, Pam, Jackie, Carl, Penny, Daryl, Rico, Rosa, Poco'su var. Şunlar var. O 8 bit. Kostümü yok arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videoya bayağı bir like bekliyorum ve haydut koltuk var. Bu hesabımda YOPMAİL'ini veriyorum arkadaşlar, hesap çaldım. Vallaha @yopmail.com. Ve geçelim bir diğer hesabımıza arkadaşlar. Bu hesapta da bakalım ne varmış. Lou var arkadaşlar ve Byron. İki tane Süper Ender var. Rosa var. İki Süper Ender, Jackie, Carl, Poco, Barley. Şu karakterler var. Kola Nita var arkadaşlar. Şunu yükselelim bir kere. Landi'ye destek veriyormuş. Bu videomuzda bu kadar da, hatta bu kadar değil arkadaşlar. Size şimdi vereceğim bir hesap var. Çok önemli, çok güzel bir hesap. O yüzden hesabı birazdan çalacağım. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir geri geleceğim. Peki arkadaşlar, bu hesabımda halini vereceğiz. Dandik yopmail.com biliyorum. Bay bay. Arkadaşlar, hesabı alamadım. Ama ben size yopmailini vereyim, siz alın. Arkadaşlar, vurgun@yopmail.com, bir de vur var arkadaşlar. Vur'a da girebilirsiniz ama siz vurguna girin. Çok güzel bir hesap. Spike ve Leon'u var. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar.